bu benim komşu yok mu Neriman? Ha? Sahalıdan ayrılmış değiller. Aa! İşte salak. Değil mi anam? Salak. Sen elli beşinden sonrasında kimi bulacaksın Allah aşkına? Hanım sen otuzuna kadar buldun buldun. Ondan sonrasında boynunu eğeceksin. Kim seni beğeniyorsa edeceksin. Ay doğru da. Ay öyle söyleme ama Burhancığım bak Aslı da boşanıyor. İşte ben o konuya da el koyacağım ifot. Nasıl el koyacağım? Yani, bir iki tanıştıracağım insan var, ee, taripleri var yani onları da tanıştırmayı düşünüyorum. Ay, sağ olun Burhan Bey, sizin arkadaşlarınızla ilgilenmiyorum. Ah çok üzülüyorum ben bu kıza ya çok üzülüyorum. Bak yiyorum. Biz seni çok seviyoruz. Sen bizim küçük kızımızsın. Bunu unutma. Ama böyle havalara girmeden önce biraz düşünsin. Ne neyi düşüneceğim Allah aşkına ya? Bak yiyorum. Kazı kadar bir boy. Kendi aramızda karakterli olarak iltifat ettiğimiz ama... Normal hayattan bakıldığı zaman papuç kadar bir burun, bir cilve yok kimsenin. Ne yapsın değil mi yani? Ama Burhancığım öyle söyleme. Son derece böyle gösterişli, atletik bir fiziği vardır Aslı'nın. Olimpiyatlara mı girecek İfot? Sen ne diyorsun? Elin, elin adamı ne yapsın atletik fiziği ya? Ama dedi ayrıca da her şey fizik değildir Burhan Bey. Bak yavrum. Yine açık konuşacağım bir sinirim bozulacak senin kendine ait bir servetin yok. Değil mi? Yemek yapamıyorsun. Mutfak bilmiyorsun. Ama dilin ne nah, bu kadar. Kimsenin ne yapsın Allah aşkına? Allah'tan senin şurada bur bin var yani. Ee, bir tanıştırsın çocuk. Bir bakı var. Ne var bunda? Rekabet çok sert Ifut. Gerçekten bak. Acayip 23'lük 24'lük kızlar ortada. Tırım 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 dolaşıyorlar ortada. Victoria'yı düşün. Senden genç, senden güzel. O bile baba arıyı çocuk yapmak için düşün artık yani. Bulamadı ama neyse. Çocuk işini bilmem ama Cem Victoria'yı evlenme teklif etmiş diyorlar. Ne? Ne? Ay, yani öyle teklif etti et diyorlar ben bu kıza ya. Çok ben bu kıza ya. Anadolu'dan gel, düz git geç biraz Aldın eden sonra köprünün hemen aşağısı. Aldın...